Fatih Belediyesi Meclis Üyesi aday adayımız Mustafa Bey. Siz bu mikrofonu almak istemiyor musunuz? O zaman mikrofon sizin. En son iki bin iki yüzde kalmıştık. Devam ediyoruz.
iki bin beş yüz diyorum.
Bu iki bin beş yüz lira. Evet. Var mı arttıran? Satıyorum. Sat diyorum. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Satıyorum. Evet. Kenan kardeşlere uzanalım. iki bin beş yüz T L'de kaldık. Şimdi hocam senden alalım. Mikrofonumuz yetişmiyor. Kusura bakma. En son iki bin beş yüz T L'de kaldık.
iki bin altı yüz.
Evet. iki bin altı yüz T L. Satıyorum. Satıyorum. Yok mu arttıran? E bak gördünüz mü? Bir sürü iş adamımız varmış. iki bin altı yüz T L'ye kaldık.
Ama istemiyorum düşmüyor.
Evet. Değerli iş adamımız üç bin T L verdi. Satıyorum. Satıyorum. Evet, yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Çekin. Çekelim bir çekelim. Yok mu arttıran? Evet. Camcılar İnşaat Nevzat Camcı. Beyefendi üç bin T L verdi. Var mı arttıran? Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Efendim biz de size teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Allah razı olsun diyoruz. Televizyonu Nevzat Bey'e sattık. Binerli Derneği'ne de hayırlı uğurlu olsun. Başarıların devamını diliyoruz. Evet, kaldığımız yerde programımıza devam ediyoruz. Sanatçımız sanatçımız var. Önce sanatçımızı alalım. Çok beklettik kendisini. Çok özür diliyoruz. Bahar Hanım var aramızda. Hazırlar mı acaba kendileri? Şimdi Bahar dediğim zaman bayanlardan bir çığlık sesi gelmeliydi. Yok mu? Evet sevgili misafirler, merdiveni boşaltalım.